Sizlerle son günlerde tartışılan bir konuyu konuşmak istiyorum. Kısaca ele alacağım. O da uluslararası diploma ve sertifika programlarında yaşanan sorunlar. Milli Eğitim Bakanlığı duruma müdahale etti ve okullara yeni kurallar getirdi. Ama tabii yeni kurallar yeni sorunları da birlikte getirdi. Bir okulda hem IB hem de AP uygulanamayacak diye bir kural çıkardı. Her okul AP okuluysa kendi sınavını kendisi yapacak. Başka öğrenciler giremeyecek. İşte aynı zamanda uluslararası kitaplarda da bazı değişiklikler olması, hatta Türkiye'de basılması falan gibi bir sürü değişiklik yapmayı planlıyor. Özellikle yeni başlayacak ailelerin bu konuda zorlanacağını biliyorum. Mevcut olan öğrenciler devam ediyor elbette ama yeni IB ve AP yapacak öğrencilerin kafası ve velilerin kafası karışık. Çok da normal. Bu arada Milli Eğitim Bakanlığı'nın kafası da karışık. İki tarafında karışık. Peki benim önerim ne? Evet, uluslararası diploma ve sertifika almak özellikle yurt dışına gidecek öğrenciler için çok önemli. Ama bu kaosun içinde daha basit bir çözüm önerimiz var bizim AyThink olarak. O da online lise İngiliz diploma programı. Okulunuzda uygulanıyor olması, olmaması hiç önemli değil. Siz başvuru yapıyorsunuz ve online İngiliz lise diploma programını evinizde kendi öğrenme hızınızda rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu arada bakanlık ve uluslararası programlar arasındaki kural ve karmaşa değişiklikleri de sizi hiç etkilemiyor olacak. Aldığınız diplomayla da dünyanın istediğiniz üniversitesine istediğiniz şekilde başvuru şansınız olacak diye size özetleyeyim. Özellikle bu ara AP mi IB mi diye düşünen velilere de buradan bir çıkış önerisi sunmuş olayım. Yorumlarda buluşabiliriz. Aklınıza gelen soruları Uluslararası Lise Diploma Programı konusunda bana sorular sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.